1914 yılında Başkomutan Vekili olan Enver Paşa, Kafkasya'da Rusya'ya karşı sağlanacak askeri bir üstünlükle Turancılığı gerçekleştirebileceğini düşünüyordu. O yıllarda Alman cephesinde mücadele eden Rusya'nın Kafkaslar'da ancak 100 bin piyade ve 15 bin süvarisi ile 250 topu bulunuyordu. Bunların dışında Ermenilerden ve Gürcülerden oluşan kuvvetleri de vardı. 3. Ordu'nun komutasını da doğrudan üstlenen Enver Paşa, Sarıkamış'ı almak için komutasındaki orduyu eksi 25 derecede ve 1,5 metre kar altında 2000-3000 metre yükseklikteki dağlık arazinin patika yollarından geçirip 19 Aralık 1914 tarihinde saldırı emrini verdi. 90 bin kişilik Türk ordusu Sarıkamış saldırısına başladı. Yiyecek ve ısınma için hiçbir hazırlık yapılmamış olan bu saldırıda çoğu soğuk ve salgın hastalıklardan olmak üzere 60 bin Türk askeri şehit oldu. Bütün olanaksızlıklara rağmen asker dayanıklılık, itaat, direniş ve mücadele azminin üstünlüğü bakımından büyük bir örnek gösterdi. Sarıkamış'ta yaşanan bu gelişme üzerine harekete geçen Ruslar, Kafkas cephesinde üstünlüğü ele geçirerek Doğu Anadolu'nun büyük bir kısmını ele geçirdiler.